Arkadaşlar.
Serra, bugün ne yapacağız?
Fare bir aslan.
Evet, ben de sana onları soracaktım. Bugün aslan ve fare hakkında çok güzel bir masal anlatacağım sana.
Ama biz onları unutmuştuk onları.
Nerede unutmuştuk?
Şurada videoda unutmuştuk ya, anne, anne ben onu anlatmıştım ya. Anne ben onu anlatacağım.
Hayır, şimdi ben masal anlatacağım, sen dinleyeceksin, tamam mı? Bak buraya aslanımız var, faremiz var. Şimdi onlar hakkında çok güzel bir hikaye anlatacağım.
Bak burada da burada da aslan var.
Başlayalım mı? Hazır mısın?
Bak aslan.
<laughs> Aslan kükrüyor değil mi? Aslan ormanların kralı, çok güçlü.
Fa fa fare.
<laughs> Evet, fare de küçücük değil mi Serra?
Evet fare. Ama aslan da büyük.
Ama işte tam da bununla ilgili çok güzel bir masal anlatacağım sana.
Anne, anne aslan aslan yalandı ya. Aslan yalandı. Evet aslan, evet, evet ablacığım, şimdi seni dinliyorum.
Hadi bakalım, başlıyorum.
Evet.
Bir varmış, bir yokmuş. Ormanlar kralı aslan ormanda bir gün avlanmaktan gelmiş. Yatmış uyuyormuş. Minik bir fare aslanın üzerinde dolaşmaya başlamış. Aslan sinirlenerek uyanıp fareyi yakalamış. Tam öldüreceği sırada şöyle demiş. Ne olur beni bırak. Gün olur benim de sana bir iyiliğim dokunur demiş. Aslan farenin sözlerini gülerek sen küçük bir faresin, bana ne iyiliğin dokunur ki deyip fareye acımış ve fareyi bırakmış. Fare sevinerek oradan uzaklaşmış. Aradan zaman geçmiş, aslan bir gün avcıların kurduğu tuzağa yakalanmış.
Kulağım yıkılmış.
Evet, aslan çırpınmış, bağırmış ama tuzaktan bir türlü kurtulamamış.
Hı?
Oradan geçmekte olan minik fare aslanın bu durumunu görmüş. Hemen dişleriyle tuzağın iplerini kemirerek kesmiş. Aslanı tuzaktan kurtarmış.
Yaşasın, aslan çok mutlu olmuş.
Fare aslana demiş ki, beni küçük diye beğenmiyordun. Bak senin canını kurtardım. Aslan böylece kimsenin küçümsenmemesi gerektiğini, yapılan bir iyiliğin de karşılıksız kalmayacağını anlamış. Çok güzel bir masaldı değil mi Serra?
Evet.
Önemli olan büyük ya da küçük olmamız değil, yaptığımız iyilikler.
O, o, o da aslan, o da aslan, o da fare.
Aslan nasıl tuzaklara düşmüş ama Serra?
Evet.
Aslan tuzağa düşmüş ve fare onu kurtarmış.
Şimdi biraz öğrenelim. Az kalmış.
Evet, hiçbir iyilik karşılıksız kalmaz arkadaşlar. İyilik yapmaktan çekinmeyin.
Bak benim elimde ne var?
Fareyle aslan.
Evet.
Bir masalımı beğendin mi Serra?
Aa, ben bir aslanım.
<laughs> O zaman ben de fare oldum. Sakın beni küçümseme aslan.
Aslan beni yiyecek.
Hmm. Hmm.
<laughs>
Ama zaten
Serra. Hadi arkadaşlarımıza bay bay yapalım.
bye bye.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bye bye.